Bismillahirrahmanirrahim. Dabbetü'lArz, kelime anlamıyla yer hayvanı demektir. İslam inancına göre, kıyamete yakın bir zamanda yeryüzünden çıkacak olan olağanüstü ve gizemli bir yaratıktır. Kur'an-ı Kerim'de Dabbetül Arz'dan yalnızca bir ayette, Neml Suresi seksen ikinci ayette bahsedilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet şöyledir. Söz, onların aleyhine kesinleşince onlara yerden bir dabbe çıkarırız. O, onlara insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söyler. Neml Suresi seksen ikinci ayet. Bu ayette yaratığın yerden çıkacağı ve insanların Allah'ın ayetlerine inanmadıklarını onlara söyleyeceği belirtilir. Hadisler bu konuda daha fazla ayrıntı sunar. Özellikle Sahih-i Müslim gibi önemli hadis kaynaklarında Dabbetül Arz'ın özellikleri daha detaylı açıklanır. Güneşin batıdan doğmasından sonra çıkacak olan son büyük alametlerden biridir. İnsanlar arasında mümin ve kafir ayrımı yapacak, müminleri ve inkar edenleri damgalayacaktır. En önemli özelliklerinden biri de insanlarla akıllıca ve anlaşılır bir şekilde konuşabilmesidir. Müminlerin alnına Hazreti Musa'nın asasıyla bir nur işareti, kafirlerin alnına ise Hazreti Süleyman'ın mührüyle karanlık bir işaret vurur. Görünüşü kaynaklarda net bir tanımı yoktur. Bu gizemli varlık bazen at, deve veya yılan gibi farklı hayvanlardan özellikler taşıyan tuhaf bir yaratık olarak tasvir edilir. Bu, o dönemin inanç karmaşasını netleştirecek bir olay olarak anlatılır. Kısacası, Kur'an onun varlığını ve konuşma özelliğini belirtirken, hadisler bu varlığın ne zaman ve hangi amaçla ortaya çıkacağına dair daha ayrıntılı bilgiler verir.